Bugün sizlerle beraber bir el gireceğiz. Brawl Stars'ta Crow'la beraber arkadaşlar. Hazırsanız şimdi başlıyoruz arkadaşlar maçımıza. Sesimizi kısalım arkadaşlar. İşte girdik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videom yirmi izlenmiş. Çok teşekkür ederim. Ama lütfen videolarımın elli üzeri izlenmesini rica ediyorum arkadaşlar. Ellerini gönlünüzden koparsa like atıp abone olur bilir misiniz? Yani bilmiyorum, sizin bağlı. Arkadaşlar hazırsanız başladık maçımıza. Kral Shelly bot mu kardeşim? Ha, tamam. Shelly oynuyor. Şunları da alalım. Geliyorlar. İşte. Şurada vur. Şunu bassana.
You looking at me?
Bir dakika. Evet, kara bak. Kardeşim geliyorlar kardeşim. Kardeşim ben ne yapacağım kardeşim? Hayır ya abi ya, hadi şöyle. Ben ne yapabilirdim ki orada, ben elimden geleni yaptım da. Hadi ölme Shelly. Bastır Shelly, bastır hadi. Kaç kaç kaç. Hadi adamsın Shelly. Ya Shelly hadi be. Bizi yiyorsa kralsın kardeşim. Ben o kadar yük almıştım da şimdi ben yüksüz oynayacağım. Bu çok kötü oldu ya.
Hey, watch out!
Çok kötü. Yardım edeyim bu arada şöyle. Tam bir yüküm oldu. Onu da yedi yüküm var arkadaşlar. Şurada var. Sekiz bite saldırı. sekiz bite ateş. sekiz bit ateş altı. sekiz bit ve yendik ana. Hadi hadi Shelly hadi. Yaparsın Shelly. on yüküm var Shelly hadi. Hadi Shelly uzatma. Yan şu maçı. Basittir hadi. Oğlum bak ben geleceğim Shelly hadi ya. Uzattı bu Shelly ha. Hadi maçı uzatma Shelly, uzatma uzatma. Öldün işte ananı. Ha tamam, ben de onu zehirlemiştim, öldü zaten o da. Onu da öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız bu maçın da sonuna geldik arkadaşlar. Öbür maçımızda yedi bin kupa oluyorum videosu çekeceğim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.